Havacılığın adresi Türkiye'ye hoş geldiniz. Havadan haberler bölümünde bu hafta evinizde bir tehdit algılaması durumunda otomatik olarak uçuş yaparak size cep telefonundan görüntü aktarımı yapan tamamen otonom bir hava aracından bahsedeceğiz. Ayrıca evden çıktıktan sonra ütünün fişini çektiniz mi? Ocak açık mı kaldı? Pencere açık mı kaldı gibi aklınıza takılan soruları telefonunuzdan bir tıkla öğrenebileceksiniz. Hazırsanız konunun ayrıntılarına bakalım. Günümüzde güvenlik kamera sistemleri yaygın olarak kullanılmaya başladı. Evinizde tüm odaların her açıdan görüntüsünü alabileceğiniz bir sistem için yaklaşık yirmi otuz adet kameraya ihtiyacınız olacaktır. iki bin on sekiz yılında Amazon tarafından satın alınan Ring firması tarafından tamamen otonom olarak uçuş yapan ve üzerine monte edilmiş kamera ile anlık olarak görüntüyü cep telefonunuza aktaran mini bir iha aracı geliştirildi. Ring firması tarafından Ring Always Home Cam olarak isimlendirilen iki yüz kırk dokuz dolarlık bir fiyat etiketine sahip olacağı açıklanan hava aracının iki bin yirmi bir yılında satışa sunulması planlanıyor. Yeri gelmişken otonom hakkında kısaca bilgi vermekte fayda var. Otonom kelime anlamı özerk olup herhangi bir birimin otomatik olarak kendini yönetmesi olarak ifade edilebilir. Otonom, insan vücudunun kendi kendine çalışmasına benzetilebilir ve bu durum teknolojiye entegre edilmiş olarak düşünülebilir. Örneğin sahip olduğu çeşitli sensörler yardımıyla çevresini algılayabilmek için insan müdahalesine ihtiyaç duymadan bağımsız bir şekilde hareket edebilme yeteneğine sahip hava araçları otonom hareket eden hava araçlarıdır. Baykar tarafından geliştirilen ilk yerli uçan araba Cezeri de otonom olarak uçuş yapacak şekilde geliştirilmektedir. Yani aracın içine bindiğinizde daha önceden koordinatları belirlenmiş bir yere uçuş yapmak için bir düğmeye bastığınızda uçuş kumandaları otomatik olarak çalışarak sizi istediğiniz yere ulaştıracak. Size düşen etrafınızı izleyerek seyahatin keyfini çıkarmak olacak. İleri düzeyde mühendislik bilgisi gerektiren otonom hava araçları önümüzdeki yıllarda hayatımızın her alanına girecek gibi görünüyor. Ring tarafından geliştirilen sisteme tekrar bakacak olursak, kapı veya pencerelere monte edilen sensörlerden gelen sinyal ile hava aracına bilgi gitmekte ve hava aracı o bölgeye otonom olarak uçuş yapmaktadır. Üzerine monteli kamera vasıtasıyla o bölgeye yapılan uçuşa ilişkin görüntü cep telefonunuza anlık olarak aktarılmaktadır. Ayrıca istemeniz durumunda cep telefonunuzdan vereceğiniz bir komutla evin belirli bir bölgesine, örneğin mutfağa uçarak oradan anlık görüntüyü size aktarabiliyor.
Kendi başına seyir halinde gidebilme becerisine sahip ilk araç modelleri bin dokuz yüz seksenli yıllarda ortaya çıkmıştı. O yıllardan bugünlere genellikle arabalar üzerine çalışmalar yapılmıştır. Günümüzde birçok araba modelinde yol bilgisayarı, şerit kontrol, otomatik park etme gibi özellikler otonom araçlara örnek olarak verilebilir. Görünüşte çok basit bir sistem gibi görünse de altında büyük teknoloji altyapısı yatmaktadır. Evinizin koordinatlarının daha önceden sisteme yüklenmesi ve hava aracının sensörler vasıtasıyla bir yere çarpmadan hareket edebilmesi gerekmektedir. Bu teknolojinin iş yerlerinde kullanılması da mümkün. Fabrikalarda, A V M'lerde mesai saatleri sonrasında güvenlik personeli tarafından belirli periyotlarda devriye yapılmaktadır. Belirli bir güzergahta yapılan devriyelerle o bölgelerde olumsuz bir durum olup olmadığı kontrol edilmektedir. Belki de ilerleyen süreçte insanların yerini bu tür hava araçları alacak ve aldığı görüntüleri sistemde depolayarak güvenliği daha da artıracaktır. Bu sunumda hava araçlarının farklı bir kullanım alanı hakkında bilgi aktarmaya çalıştık. Sunumu beğendiyseniz ve havacılığa ilginiz varsa her hafta yayınlamayı planladığımız sunumların sizlere ulaşabilmesi için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmamanız faydalı olacaktır. Bir sonraki sunumda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.